Jose Mourinho'nun basın toplantılarındaki karizmatik ve sert duruşu herkes tarafından bilinir. Ancak bir gün tercümanın yaptığı komik bir hata futbol dünyasında unutulmaz anlardan birine yol açtı. Bir maç sonrası düzenlenen basın toplantısında Mourinho takımıyla ilgili bir değerlendirme yaparken şu ifadeyi kullandı: "We are not in twilight, this is the reality." Alacakaranlıkta değiliz, bu gerçek. Ancak o an çeviri yapan tercüman twilight kelimesini yanlış anlayarak "We are not in toilet, this is the reality" şeklinde çevirdi. Yani Mourinho'nun sözleri "biz tuvalette değiliz, bu gerçek" gibi anlamsız bir ifadeye dönüştü. Bu yanlış çeviri salonda kısa süreli bir sessizlik ve şaşkınlık yarattı. Mourinho önce ne olup bittiğini anlamaya çalıştı, ardından gülümseyerek tercümana baktı. Durumu fark eden bazı gazeteciler de kıkırdamaya başladı. Tercüman ise hatasını fark ettikten sonra hemen düzeltme yapmaya çalıştı. Ancak o an çoktan sosyal medyanın diline düşmüştü. Olay kısa sürede futbol dünyasında büyük yankı uyandırdı ve Mourinho'nun sert imajının yanı sıra mizahi yönüyle de anılmasını sağladı. Sosyal medyada Mourinho'nun yüz ifadesini gösteren videolar viral oldu. Twilight vesaire Toilet esprileri gündem oldu. Hatta bazı futbol severler bu olayı unutulmaz basın toplantıları listesine ekledi. Mourinho'nun açıklamaları zaten her zaman dikkat çekici olmuştur. Ancak bu olay onun tarihe sadece büyük bir teknik direktör olarak değil, aynı zamanda futbol dünyasının en eğlenceli anlarından birinin kahramanı olarak da geçmesini sağladı.